Biz çok var video.
Evet bugün deniyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Oraya koy bir yere.
Hayır bana ver bana ben.
Buraya koyacağım.
Arkadaşlar burası ben meşhur kameraman.
Hayır Arda abi bana ver.
Öykücüğüm.
Gelmeyeli uzun zaman oluyor.
Hayır. Ya Arda abi ben tutmam. Ver ver.
Ah tut hadi tut.
Ha.
Ya ben tutayım.
Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet.
Ben tutayım.
Enes döneceğim mi ya da oyun oynayalım mı ne istiyorsun?
Nereye? Bir dakika. Evet.
Evet arkadaşlar.
Ne yapalım?
Bizi çek ha.
Kankam da burada. Evet.
Evet ben Öykü
Arda abi de burada.
Döndürüyorum.
Arkadaşlar biz 3-4 ay önce e, Joker olmuştuk o videoyu izleyin.
Hazır mısınız?
Joker çok güzel.
Biliyorum evet.
Hadi hadi. Ama bizi döndürürken görmeleri için şuraya koyun lan.
Arda abi hırsız videosu ne oldu?
Evet işte o yüzden.
Aynen lan.
Hayır tamam hayır hayır.
Hırsız videosu ne oldu?
Lan ne oldu?
Çekecektik ya silahla şakacıktan.
Hadi.
Ya Daha onu alamadım ki.
Hadi.
Alayım yapacağız söz tamam.
Aynen hadi çevir.
Ya 20 lira al ya.
Allah ölüm günümüz kutlu olsun.
20 lira değil 40 lira.
Ya bu muydu?
Aa, bu ne ya? Daha demin daha hızlıydı.
Çevirsene. Oynayalım.
Beni göstersen arkadaşlar şu an çok memnunum çünkü çok hızlı çevirmiyor.
Ben daha hızlı çeviririm.
Hızlandıracağım.
Ya he he.
Ananı
Ananı. Çok güzel.
Hızlandırayım mı?
Evet.
Götü kayıyor arkadaşım.
Lan bu mu lan bu mu lan?
göster göster. Oğlum.
Lan oğlum lan. Lan gidiyor lan çocuk gidiyor lan
Bak ne yapayım biliyor musun?
Amına koyayım çocuk kişi ya.
çocuk.
Tuna, arkadaşımdan oyuncak silah ödünç alayım bu hafta.
Amına koyayım çocuk kişi. Ananı
Ne?
Yapalım. O- Oyuncak silah var benim arkadaşımın.
Ya
Evet.
Ona alalım yapalım.
hayır. Biz alalım kendimize alırız.
Ananı, ananı ettiğim ne küfür ediyorsun?
Alalım da artık. Ya, yapalım işte.
Bokum gibi de saçı var zaten.
Alayım ben.
Silah.
Arda abi maksimum hız, maksimum hız.
Boncuklu silah.
Ses çıkaran silah lazım.
Azıcık da kendini.
Güzel olmaz.
Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına daha hızlı çevir.
evet ya bu ne ya? Nenem bile bil.
Kapı nerede kapı?
Kapı mı? Oğlum kapısı yok buranın böyle biniyorum buraya. Düştü. Tam düşmeyen kazanır oynuyoruz.
Evet, evet, evet.
Ananı.
Şöyle bir dakika, bir dakika.
Tarzan gibi kutumu çevir.
Yalnız ses yok kimse söyleme.
Ya bir dakika. Düşmeyen kazan, en sondan kalan kazanır. Ayağı şöyle değse bile.
Aynen. Ya şuraya koyun.
Ver oraya koyayım ben.
Koy. Ama sen de çok hızlı yapacaksın.
Ya ver ben takayım lütfen.
Tamam.
Hayır oraya koy.
Ayakta duracağım hadi hadi.
Ha, burada kalsın.
Ayakta duran kazanır evet.
Evet. Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben böyle, böyle durarsam 20 lira.
Hadi. Lan.
Ha, ölürdüm lan ölürdüm.
Ananı
Hayır anne ya.
Tamam ben rahatım ben rahatım.
Ben sadece öğrenciyim, çalışan değilim. Yani keşke verebilsem.
Biz gidiyormuşlardı abi.
Ay başım dönüyor.
Dur lan. Dur dur. Anam.
Beni.
Hadi bay bay.
Yine gel ya- meşhur kameraman görüşürüz.
Ananı. İkinci gidiyordum vallahi.
Hadi gidelim.
Çeviriyorum.
Yan tarafa gidelim. Granny oynuyor. Çok güzel oynuyor sen.
Hayır Enes de
Ya ana.
Enes de burada oynayan biraz biraz ondan sonra gidelim tamam mı? Söz.
Arda abi bu mu ya?
Abla.
Ya
Ananı sikeyim.
Arda abi bir kere daha.
Allah. Ah. Ah!
Bir kere daha.
Oynuyoruz mu Enes?
Ben avradım.
Gel Yağmur. Gitmiyor mu?
Hayır.
Gel.
Beş dakika daha.
Tamam. Çeviriyorum hadi bin.
Tamam.
Oğlum bu kaç kollu lan?
Ama sen hızlı çevirmiyorsun.
Kaç kollu?
Ne bileyim ben.
Kaç kollu.
Ya burada bir tane daha kol gözüküyor bende.
Hayır. Oo,
Durdurdum.
Baba. Arda abi beni
İyi misin Öykü?
Arkadaşlar Öykü'ye bir şey oluyor.
Arda abi beni burada döndür öldürürsen sana 20 milyon.
Arda abi Öykü bayıldı.
Öldü.
Öykü'ye bir şey oldu.
Bana ne?
Ananı Piç.
Cezeli. Bir şeyler de neyse abi var bak. Allah belasını versin.
Hı, tamam.
Ananı sikeyim.